Meryem suresi 19. Bak 59. ayette diyor ki Cenab-ı Allah 59. Sonra onların arkasından öyle nesiller türedi ki namaz kılma duyarlılığını kaybettiler. Mesela asrımızda öyle oldu.
Evet hocam.
İslam alemi 1,5 milyarlık İslam aleminde yani ancak %10'dur yani.
Evet hocam.
Namaz kılanların sayısı. Ve şehvetlerine kapılıp uydular. Yani helali olmayan kişilerle ilişkiye girmek veyahut Kur'an'ın helal kılmadığı her şeyi yapmak. Yani şehvet demek sırf cinsellik anlamında değil.
Evet.
Mesela bir şeye karşı tutkulu bir istek duymak. Gayrimeşru bir şeye karşı, kötü, yanlış olan bir şeye karşı istek duymak inşallah.
Evet. İnşallah.
Böylece bunlar azgınlıkların cezasıyla karşılaşacaklardır. Yani gayrimeşru, helal olmayan tarzda Kur'an'ın ölçülerinin dışında hareket eden herkes yaptıklarının karşılığını alacaktır diyor Allah.
İnşallah.
Ancak tövbe eden, yani Allah'a tövbe eden, iman eden ve salih amellerde bulunanlar, samimi olanlar başkadır. İşte bunlar cennete girecekler ve hiçbir şeyde zulme uğramayacaklardır. Yani hiçbir aşamasında ne ölürken, ne öldükten sonra, ne Araf'ta hiçbir yerde rahatsız olmayacaklardır diyor.
İnşallah hocam.
Adnen cennetleri onlarındır ki Rahman olan Allah onu kullarına gaybtan vaat etmiştir. Şüphesiz onun vaadi yerine gelecektir. Yani Allah gaybi bir vaadidir diyor. Bu Allah'ın vaadi yerine gelecektir. Orada boş bir söz işitmezler. Yani boş dedikodular, gereksiz konuşmalar yoktur cennette diyor.
İnşallah.
Sadece selamı işitirler. Yani güzel, güvenlik dolu sözler işitirler. Sabah akşam onların rızıkları orada bulunmaktadır. Sürekli yiyecekleri hazırdır diyor Allah.
İnşallah.
O cennet biz kullarımızdan takva sahip olanları ona varisçi kılacağız. Takva yani Allah'ın hükümlerine tam uyanları cennete alacağız diyor Allah.
İnşallah.
İnşallah. Onlardan önce nice insan nesillerini yıkıma uğrattık. Onlar mal bakımından daha da gösteriş bakımından da daha güzeldiler. Yani giyimi, kuşamı, süsleri falan çok mükemmeldiler diyor. Ama hepsi helak oldular diyor Allah. Evet. De ki kim bir sapıklık içindeyse Rahman olan Allah ona süre tanıdıkça tanır. İmkan tanır. Kendilerine vaat edileni veya azabı, kıyamet saatini gördükleri zaman artık kimin yeri daha kötü, kimin askeri gücü daha zayıfmış öğreneceklerdir. Yani Müslümanın mesela askeri gücü zayıf diye şu an dünyada değil mi?
Evet.
Herkes önüne gelen bir kabadayılık yapıyor dış ülkelerden.
Evet.
Ama diyor ki Allah, kimin askeri gücü daha zayıfmış onlara göstereceğim diyor Allah.
İnşallah, evet.
Öğreneceklerdir diyor.
Allah hidayet bulanlara hidayeti artırır. Sürekli olan salih davranışlar Rabbinin katında sevap bakımından daha hayırlıdır. Varılacak sonuç bakımından da daha hayırlıdır. Allah hidayet bulanlara hidayeti artırır. Yani bir anlamda şöyle alabiliriz, işare anlamı olarak. Allah Mehdi bulanlara hidayeti artırır.
İnşallah.
Hidayet Mehdi kökenli biliyorsun.
Evet, evet hocam.
Yani Mehdi hidayet kökenlidir. Sürekli olan salih davranışlar, yani sürekli olan samimi davranışlar, güzel davranışlar Rabbinin katında sevap bakımından daha hayırlı ve varılacak sonuç bakımından daha hayırlıdır. Mesela bazı kişiler vardır, cömerttir ömrün bir bölümünde, sonra vazgeçer. İbadetlerini yapıyordur, gençliğinde vazgeçer. Yahut gençken yapmaz, sadece yaşlılığında yapar. O tabii geçerli olur yine Allah'ın dilemesiyle de, Allah isterse. Ama sürekli olanı Allah beğendiğini söylüyor.
Evet.
Doğru olan odur diyor.